Afiyet olsun Hikmet.
Sağ ol dayı, sen de ister misin?
Sağ ol Hikmet, sağ ol. İçmiş kadar oldum.
Afiyet olsun dayı.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Dayı, ne zaman yemek yiyeceğiz?
Ne zaman hak edersek o zaman yemek yiyeceğiz Hikmet.
Olur dayı, olur. Emrin nedir?
Şimdilik sadece yanımda kal Hikmet. Başka hiçbir şey yapma.
Tamam dayı.
Şu yeme içme işlerini de sessiz yap. Sinirlerim bozuluyor Hikmet.
Eyvallah dayı.
Ulan ben senin çayına da zıkkım iç.
Bana bak oğlum. Muzaffer'in her gün buraya gelip gittiğini biliyoruz. Yerini söyle kurtul.
Lan madem her gün buraya gelip gittiğini biliyorsun, git kendin bulsana. Dallama!
Yolma beni oğlum, yolma. Bak son kez soruyorum. Söyle kurtul.
Bilmiyorum lan şerefsiz! Bilmiyorum!
Demek bilmiyorsun öyle mi? Çocuklar ezin.
Lan beni şerefsiz lan! Lan lan! Ne konuşuyorsun lan?
Söyleyeceğim mi lan? Dallama.
Adın ne lan senin?
Rüstem. Ama Rüstem ne isterler bana?
Ha, hatırladım seni. Sen Bekir Çakalı'nın köpeği Rüstem değil misin lan? Muzo anlatmıştı. Puh!
Sucuk yemişsin lan geri zekalı. Demek Muzaffer Yapşar sana böyle anlattı he?
He, bana böyle anlattı lan. Dallama!
Çocuklar görüyor musunuz? Bak beni ne kadar çok sevdi. Demek öyle he? Al sana dallama.
Ah! Şerefsiz! Ah!
Bu sana ders olsun lan. Çocuklar çok yoruldum. Hadi gidelim.
Ah! Şerefsiz çakal! Şerefsiz!
Ulan bu bana yapılır mı? Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun lan. Lan ben seni öldürmeden sana kolay ölüm yok.
Dayı, ziyaretçim varmış. Gardiyan çağırıyor.
Hadi be Muzaffer. Hadi be koçum. Ver şu müjdeyi bana.
Ne oluyor lan? Buranın hali ne böyle? Ne yaptın oğlum?
Muzaffer, Murat yok oğlum, Murat yok.
Yok mu? Nerede ki abla?
Hastaneye götürdüler Muzaffer.
Niye abla, neyi vardı ki?
Birkaç kişi geldi, onu bayağı bir hırpaladılar.
Nasıl?
Bir de şey oldu Muzaffer.
Ne oldu abla, ne oldu?
Murat'ı vurdular.
Anlamadım. Vurdular mı?
İyi ama iyi şu an. Bacağından vuruldu sadece.
Kim yaptı abla, gördün mü peki?
Gördüm Muzaffer, gördüm. Hepsi numune tiplere benziyordu.
Numune tipler mi? Vay Rüstem köpeği.
Sen de kendine dikkat et Muzaffer, sana da bir şey yapmasınlar.
Abla, Murat gelene kadar burası sana emanet. Dikkatli ol abla. Piç Rüstem.
Şu gençlerin düştüğü duruma bak ya.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Gülten'im, iyiyim. Sana o kadar gelme demiştim. Neden geldin?
Elimde değil Kadir, insan özlüyor işte.
Neyse tamam, öyle olsun. Her şey yolunda mı bari?
İdare ediyoruz işte, bir tek sen yoksun.
Sen sıkma canını güzelim. Bu da geçer. Her şey düzelecek.
Gerçekten geçecek değil mi Kadir?
Geçecek be gülüm, geçecek. Sen yeter ki sağlam dur. Bu da geçecek.
Bekir yapmış diyorlar, doğru mu?
Sen böyle şeyleri düşünme Gülten. Ben hallediyorum.
Sence Bekir neden böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum Gülten, bilmiyorum.
Acaba hala o dava mı?
Sen karışma dedim. Bekle beni. Ben yakın zamanda buradan çıkacağım.
Çıkacaksın mı? Nasıl peki?
Var bir şeyler var. Muzaffer'den haber bekliyorum.
Hadi inşallah Kadir'im. Ne olursun dikkat et kendine.
Sen beni merak etme. Bir şey olursa Muzaffer üzerinden haber salarım sana. Yakında çıkacağım buradan. Bekle beni.
Hadi hayırlısı Kadir'im.
Salih abi, önemli bir şey olmasaydı vallahi senden böyle bir şey istemezdim. Lazım abi, lazım. Vallahi billahi lazım.
Bak Muzaffer. Bak oğlum. Girme lan bu işlere. Senin bu girmek istediğin işler var ya. Ben bu işleri çok iyi bilirim Muzaffer.
Salih abi, ben zaten bu işlerdeyim. Hele ki dayı içeri girdiğinden beri hepten battım. Arkadaşımı vurdular abi, arkadaşımı. Hem de hiçbir suçu günahı yokken abi.
Sen yine de sakin ol Muzaffer. Her şeyi silahla çözemezsin oğlum.
Abi, gözünü seveyim bak, isteyecek başka hiç kimsem yok. Ver şu silahı.
Silah milah yok sana. İstiyorsan kırıl, istiyorsan darıl. Manyak mısın oğlum sen? Sana laf anlatamıyor muyum?
Peki abi, canın sağ olsun. Ama ben bir şekilde çözeceğim abi, göreceksin.
Ulan oğlum gerizekalı mısın sen? Arkasında Bekir var, Bekir. Uğraşamazsın onlarla.
Ben o Bekir'in de Rüstem'in de ciğerini sökeceğim Salih abi. Sen de bunu göreceksin.
Hayda. Taktı iyice ya, salak mısın oğlum sen? Otur oturduğun yerde. Manyak mıdır nedir ya?
Dayı, Muzaffer'i hiçbir yerde bulamadım. Galiba saklanıyor.
Muzaffer saklanmaz, Rüstem saklanmaz. Kim bilir ne haltlar işliyor.
Vallahi dayı, sürekli gittiği bir tane adam var. Yerini sordum. Söylemedi, ben de sıktım.
Öldü mü?
Yok dayı, bilerek öldürmedim. Üzerime gelsin diye.
Ulan Rüstem, kuduz köpeği iyice kudurttun. Dikkatli ol lan bundan sonra.
Kudursun dayı, kudursun, gebersin.
Çay içer misin dayı?
Yok, içmem.
Dayı, kim bu?
Sen de çay ister misin kardeş? Kaçak ha.
Hikmet, uzatma.
Tamam dayı. Eyvallah.
Bana bak Rüstem, sen de işini hallet, Muzaffer'i başıma bela etme.
Tamamdır dayı, hadi Muhittin yürü gidiyoruz.
Dayı, çay getireyim mi?
Getir ulan, nalet olsun, bir tane getir içeyim.
Tamam dayı, bir tane getireyim de iç.
Bu nedir ya?
Muzaffer, neredesin?
Abi az işlerim var, koşturuyorum. Ne oldu?
Oğlum acil yanıma gel. Çok önemli bir şey var.
Tamam abi, az işlerim var. Onları bitirip geleyim.
Lan oğlum çabuk gel diyorum. Neyini anlamıyorsun? Önemli bir şey var diyorum sana. Çabuk gel. Tamamdır, bu iş bitti.
Bana bak Hikmet.
Efendim dayı, buyur söyle.
Kendimizi sağlama almamız lazım oğlum.
Olur dayı, nasıl olacak bu iş?
Belli ki Muzaffer dayıyı kaçıracak. O kesinleşti. Bizim kendimizi sağlama almamız lazım.
Ne yapayım dayı? Emrin nedir?
Biri var. Onu kaçıracaksın.
Dayı kafasına sıkayım gitsin, ne uğraşıyoruz biz?
Olmaz oğlum olmaz. Onu koz olarak kullanacağız. Bize lazım.
Olur dayı, kimdir necidir bu?
Dayının karısı Gülten.
Adresi ver dayı.
Bana bak Hikmet, sakın zarar verme. Benim için çok değerli.
Tamam dayı, sıkıntı yok. Sen öyle diyorsan öyle olsun.
İyi. Bunu sen istedin Kadir Efendi. Sen bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Evet sen şu Bekir'e bak lan. Hani nasıl adamı bendim?
Rüstem Reis, yanlış anlama da Bekir sana yine yanlış yaptı. Benden söylemesi ha.
Bu sefer doğru söylüyorum. Büyük yanlış yaptı.
Abi müsaadenle konuşabilir miyim?
Konuş.
Bekir sana çok büyük yanlış yaptı abi.
Lan biz de aynı şey diyor zaten. Sen bir daha konuşma.
Tamam abi, olur.
Yakup, bakacağımız başka yer var mı? Muzaffer'i nereden bulabiliriz?
Vallahi reis, kıytırık bir atölye vardı. Muzaffer oraya girip girip çıkıyordu. Orada ne bok var ben de anlamadım.
Atölye mi? Nasıl yani?
Vallahi reis ne bileyim, boktan bir yerdi. Ben olsam hiç girmem.
Lan hatırladım hatırladım. O Kemal'in atölyesi olmasın sakın.
Vallahi bilmiyorum reis. Öyle diyorsan öyledir.
Lan Yakup, niye daha önce söylemedin bana bunu?
Vallahi reis ne bileyim, şimdi aklıma geldi. Niye atar gider yapıyorsun ki?
Tamam lan uzatma. Olmadı o Kemal Efendi'yi de bir ziyaret edelim.
Edelim reis, edelim.
Yakup sen diğer çocuklarla etrafa bak. Ben Muhittin'le gideceğim.
Gidelim abi.
Sana konuşma demedim mi lan?
Pardon abi.
Ulan sen de her şeye pardon diyorsun. Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Gitme çocuğun üzerine reis. Pardon dedi, özür diledi. Kanı deli akıyor. Affet.
Ey Allah'ım, neden bütün numuneler beni buluyor ya?
Abi hayırdır ya, acil gel dedin, ne oldu ki?
Sen onu bırak da senin ne işin vardı?
Ya abi hiç sorma ya. O Bekir Çakal'ın köpeği Rüstem yok mu? Arkadaşımı bacağından vurmuş.
Ney? Vurmuş mu? Sebep?
Abi sebep ne olacak ya? Güya bana ulaşmaya çalışıyor şerefsiz.
Yapma ya. Desene işler kötüye gidiyor.
Aynen öyle. İşte sana anlatmak istediğim şey de tam da buydu. Dayının içeride olması herkese zarar veriyor.
Tamam lan, sıkma canını. Halledeceğiz.
Abi nasıl sıkma canını ya?
Lan tamam dedim sana, uzatma. Parayı buldum, buldum.
Neyi? Buldun mu? Allah'ını seversen.
Zor oldu ama bulduk sonunda.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Dinime imanıma var ya, sen çok büyük adamsın ya. Kralsın be abi.
Estağfurullah Muzaffer, estağfurullah. Yeter ki dayı çıksın.
Çıkacak abi çıkacak. Söz veriyorum sana. Senin bu yaptığın delikanlılık da unutulmayacak abi. Eyvallah.
Her şeyin hayırlısı olsun Muzaffer.
Kolay gelsin Kemal Efendi.
Lan köpek Rüstem.
Lan Muzaffer iti, ben de seni arıyordum. Gökte ararken yerde buldum.
Demek beni arıyordun öyle mi?
Sakin ol Muzaffer, sakin ol.
Abi sıkıntı yok.
Buradayım lan. Rüstem köpeği. Buradayım oğlum.
Hazırda mısın Muhittin?
Hazırdayım abi.
Sıksana lan. Sıksanıza oğlum.
Abi sıkayım mı?
Söyle sıksın lan. Sıksın lan.
Abi bir şey söyle.
Söyle sıksın lan. Söyle sıksın lan. Sık lan. Sık.
Rüstem abi çabuk bana bir şey söyle.
Rüstem sana hiçbir şey diyemez lan. En kötü karar kararsızlıktan iyidir oğlum. Demek arkadaşıma sıkarsın ha?
Muzaffer oğlum bırak o silahı. Başımızı belaya koyma. Daha işimiz var.
Doğru söylüyorsun abi. Hem de çok önemli işimiz var. Seni piç seni. Seni köpek seni. Seni şerefsiz seni.
Muzaffer yeter, Muzaffer yeter.
Bir dakika abi, bir dakika. Konuş lan. O silahı Bekir mi almanı istedi? Konuş lan şerefsiz.
Bırak Muzaffer artık.
Konuş lan oğlum. Bekir mi attırdı lan dayı içeri? Konuş lan şerefsiz.
Dur lan Muzaffer yeter.
Konuş lan.
Hepsini Bekir yaptırdı.
Bekir yaptırdı ha. Bekir yaptırdı ha. Bekir yaptırdı ha. Bekir yaptırdı.
Muzaffer tamam oğlum, alacağını aldın artık yeter.
Bana bak lan Rüstem köpeği. Yaşamak istiyorsan artık benim köpeğim olacaksın. Bekir Çakalı ne yapıyor ne ediyor her şeyi bana söyleyeceksin. Eğer bir yanlış yaparsan seni bitiririm lan. Anladın mı lan? Anladın mı?
Tamam abi anladım.
Muzaffer bırak onu bırak. Git işini hallet.
Gidiyorum abi gidiyorum. Ben çıktıktan sonra bu köpekleri de yolla gitsin.
Tamam oğlum tamam ben hallederim, al şunu.
Sen de dikkatli ol abi. Çekil lan. Çekil!
Ulan 5 dakika burada sessiz durun sonra siktirin gidin lan.
Merhaba yenge.
Merhaba, kime bakmıştınız?
Beni dayı gönderdi yenge. Acil gitmemiz lazım.
Dayı mı? Kadir çıktı mı?
Çıktı yenge çıktı. Gözümüz aydın.
Evet evet. Bugün söylemişti zaten. Bu kadar erken çıkacağını beklemiyordum.
Biz hızlıyız yenge. Oyalanmayalım. Bir an önce gidelim.
Tamam tamam. Çantamı montumu alıp hemen geliyorum.
Efendim dayı.
Ne yaptın Hikmet?
Yok sıkıntı yok dayı, hallettim. Tamam dayı.
Ulan dayı, aklın varsa kaçmazsın. Yoksa sonun çok kötü olur lan.
Çekinme yenge. Geç otur.
Kadir içeride mi?
İçeride yenge içeride.
Hoş geldin Gülten. Nasılsın, iyi misin?
Bekir, senin ne işin var burada?
Uzun zaman oldu be Gülten. Ne var ne yok. Nasıl gidiyor hayat? Anlat bakalım.
Hayırdır, ne oluyor burada?
Korkma Gülten, korkma. Sana bir şey yapmayacağım. Sadece birazcık misafirim olacağım.
Lan köpek, sen adam olmayacaksın mı?
Kırıcı oluyorsun Gülten. Yakışıyor mu sana böyle laflar? Sınırlarımı zorlama benim.
Sen var ya sen, ölüm fermanını imzaladın. Kadir seni yaşatmayacak.
Kadir yarını görmeyecek be Gülten. Sen kafana takma böyle şeyleri Gülten.
Anlamadım.
Senin de Kadir'in de sülalesini bitireceğim Gülten. Sen rahat ol.